Merhaba sayın hocalarım. Bugün 2023 Yurtdışı Öğretmenlik Sınavı ile ilgili olarak sınavın hazırlığa yönelik olarak güncel bilgiler denememizin üçüncüsünü yayınlayacağız. Ne yılı diyeceğiz? Toplamda 40 adet sorumuz olacak. Açıklamalar kısmında soruların PDF formatına ve online formatına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yurtdışı öğretmenlik sınavı ile ilgili olarak bilgi paylaşımı olarak kullandığımız Telegram kanalımıza ve Instagram hesabımıza da açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru. 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından ne yılı ilan edildi? Doğru cevabımız A şıkkı kamu personeli eğitim atılım yılı olacaktı. İkinci soru. 2022 yılı Türksoy tarafından Türk Dünyası Kültür Başkenti neresi olmuştur? Doğru cevabımız A şıkkı Bursa olacaktı. Üçüncü soru. 2022 yılında UNESCO tarafından Dünya Kitap Başkenti neresi seçilmiştir? 2022 yılında UNESCO tarafından Dünya Kitap Başkenti Guadalajara, Meksika seçilmiştir. Dördüncü soru. 2022 G20 toplantısı nerede yapılacak? Aynı zamanda dönem başkanıdır. G20 toplantısı Endonezya, Nusa Dua, Bali'de yapıldı. Beşinci soru. 2022 yılını UNESCO ne yılı ilan etmiştir? Doğru cevabımız D şıkkı Süleyman Çelebi yılı olacaktı. Hem 2022'yi bileceğiz sayın hocalarım hem de 2023'ü bileceğiz. Çünkü buralardan soru bu şekilde gelebiliyor. Altıncı soru. 2023 yılını UNESCO ne yılı ilan etmiştir? Doğru cevabımız A şıkkı Aşık Veysel yılı olacaktı. 2022 Süleyman Çelebi Mevlid'in yazarıdır. 2023 Aşık Veysel yılı olarak ilan edilmiş. 7. soru. 2022 Avrupa Kültür Başkenti hangisidir? Doğru cevabımız C şıkkı Sırbistan, Novi Sad olacaktı. 8. soru. 2022 Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından ne yılı ilan edildi? Doğru cevabımız B şıkkı balıkçılık ve su ürünleri yılı olacaktı. 9. soru. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy'un anma yılı uygulaması kapsamında 2022 yılı neyi anma yılı ilan edildi? Doğru cevabımız Kırgız halk sanatçısı ve oyun yazarı Toktobolot Abdumomunov yılı ilan edildi Türksoy tarafından 2022 yılı. 10. soru. 2022 Teknofest hangi şehirde oldu?
Doğru cevabımız C şıkkı Samsun olacaktı. 11. soru 2022 İslam Dünyası Kültür Başkenti hangisidir? Doğru cevabımız D şıkkı Rabat, Fas olacaktı. 12. soru 2022 Asya Turizm Başkenti hangi şehrimizdir? C şıkkı Nevşehir olacaktı. 13. soru 2022 NATO toplantısı nerede yapıldı? C şıkkı İspanya olacaktı. 14. soru 2022 Eurovision şarkı yarışması nerede yapıldı? Doğru cevabımız C şıkkı Torino, İtalya olacaktı. 15. soru 2022 Avrupa Kültür Başkenti hangisidir? Biraz önce de bahsetmiştik. Novi Sad, Sırbistan olacaktı. 16. soru 2022 Dünya Ekonomik Forumu nerede yapıldı? Doğru cevabımız A şıkkı İsviçre olacaktı. 17. soru Ampute futbol milli takımımızın 2022 Dünya Kupası'nın final maçında Angola'yı 4-1 yenerek dünya şampiyonu olduğu 2022 Ampute Futbol Şampiyonası nerede yapıldı? Türkiye'de yapıldı. 18. soru 2023 UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi finali nerede olacaktır? Doğru cevabımız C şıkkı İstanbul olacaktı. 19. soru 2023 Dünya Kitap Başkenti neresidir? A şıkkı Accra, Gana olacaktı. 20. soru 2022 Avrupa Yeşil Başkenti neresi olmuştur? Doğru cevabımız C şıkkı Grenoble, Fransa olacaktı. 21. soru Dünyanın en kalabalık Müslüman nüfusuna sahip Endonezya'nın başkenti Jakarta'dan alınarak nereye taşınacaktır? Doğru cevabımız D şıkkı Borneo olacaktı. 22. soru İçişleri Bakanlığı'na göre 2022 yılı ne yılı ilan edildi? Doğru cevabımız A şıkkı Afet Tatbikat yılı olacaktı. 23. soru Kızılay 2022 yılını ne yılı ilan etti? Doğru cevabımız D şıkkı Dayanışma yılı olacaktı. 24. soru UNESCO 2021-2030 yıllarını ne 10 yılı ilan etmiştir? Doğru cevabımız C şıkkı Uluslararası Okyanus Bilimleri 10 yılı olacaktı. 25. soru UNESCO tarafından 2013-2022 ne 10 yılı ilan edilmiştir?
Doğru cevabımız B şıkkı Uluslararası Kültürel Yakınlaşma 10 yılı olacaktı. 26. soru. 2022 FIFA Dünya Kupası hangi ülkede olmuştur? Doğru cevabımız C şıkkı Katar olacaktı. 27. Expo 2023 Doğa Dostu Şehir ve Duyarlılık temasıyla hangi ilimizde düzenlenecektir? Doğru cevabımız A şıkkı Kahramanmaraş olacaktı. 28. Teknofest 2022 ilk defa yurt dışında nerede yapıldı? Doğru cevabımız Azerbaycan Bakü'de olacaktı. 29. soru. 2022 Avrupa Spor Kenti olan şehrimiz hangisidir? Doğru cevabımız Keşan olacaktı. 30. NATO Liderler Zirvesi 2023'te nerede yapılacaktır? Doğru cevabımız A şıkkı Litvanya olacaktı. 31. soru. 2021 TÜİK verilerine göre muz üretiminde birinci olan ilimiz hangisidir? Doğru cevabımız B şıkkı Mersin olacaktı. 32. soru. 2022 Avrupa Güreş Şampiyonası'nda 130 kilogramda 11. kez Avrupa şampiyonu olan milli sporcumuz hangisidir? Doğru cevabımız Rıza Kayaalp olacaktı. 33. soru. 2022 İklim Değişikliği Konferansı COP27 nerede yapıldı? Doğru cevabımız A şıkkı Mısır olacaktı. 34. soru. 2023 İklim Değişikliği Konferansı COP28 nerede yapılacaktır? Doğru cevabımız C şıkkı Birleşik Arap Emirlikleri olacaktı. 35. soru. 2022 G7 toplantısı nerede yapıldı? Doğru cevabımız A şıkkı Almanya olacaktı. 36. soru. 2023 G7 toplantısı nerede yapılacaktır? Doğru cevabımız B şıkkı Japonya olacaktı. 37. soru. 2023 Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası nerede yapılacaktır? Doğru cevabımız B şıkkı İstanbul, Türkiye olacaktı. 38. soru. Kırgızistan'ın girişimiyle 2022 yılı Birleşmiş Milletler tarafından balıkçılık ve su ürünleri yılının yanı sıra ne yılı ilan edildi? Doğru cevabımız D şıkkı Uluslararası Sürdürülebilir Dağ Kalkınma Yılı olacaktı. 39. soru. 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında İtalyan Mauro Nespoli'yi yenerek olimpiyat şampiyonu olan milli okçumuz kimdir?
Doğru cevabımız C şıkkı Mete Gazoz olacaktı. Çalışmamızı tamamladık. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.